Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin büyük bir heyecanla beklenen 46. bölüm 2. fragmandan çok güzel kareler getirdik. İşte sizler için fragmanın görüntülerini takdim ediyoruz. Anlaşılan bizleri yine heyecan dolu bir bölüm bekliyor. Sen Çal Kapımı dizisi önümüzdeki çarşamba 46. bölümüyle Fox TV ekranlarında olacak. Oldukça güzel bir bölüm bizleri bekliyor. Eğer sizler de dizimizin heyecanla bekliyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Çünkü diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler anında kanalımda bulunacaktır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.